Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Köylü Mustafa, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Çok şükür ben de iyiyim. Arkadaşlar bugün Kapıdere'ye, Çınar altına geldik. Görmüş olduğunuz gibi ateşimizi falan yaktık. Mermerde et pişirip yiyeceğiz bugün. Biraz da buraları gezeceğiz. Bugünkü videomuzda kendimize göre bir eğlence düzenledik. Hadi bakalım eğlencede neler olacak. Evet arkadaşlar, şimdi biraz dolaşalım dedim. Hemen ufaktan buraları size bir göstereyim. İnsanlar burada bayramın ikinci günü eğleniyorlar. Kendilerini dinlenmek üzere buraya gelmişler. Hep beraber biraz dolaşalım bakalım insanlar neler yapıyor, nelerle ilgileniyor, hep beraber görelim. Bence burası tatil yapmak için değil de kafa dinlemek için gelinebilecek en güzel yer diyebilirim. Şöyle bir gezelim bakalım. Bir topluluk var yani. Bence 10 numara dinlenme tesisleri diyebilirim yani. Kapıdere Çınaraltı arkadaşlar. Doğanşehir ilçesine bağlı tabii Kapıdere. Belki tarihi boyutu biraz daha fazladır diyebilirim. Bakın surlar falan var burada. Görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim sizlere. Abi insanlar da burada dinleniyorlar, eğleniyorlar. Kendileri ne göre bir şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Bayağı burası bayağı derin de şu taraftan geçeyim ben. Oo. Burası da hemen hemen batıyor diyebilirim arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Çınaraltı burası. İnsanlar burada dinleniyorlar. Tabii şurada servis falan yapıyorlar yukarıda. Bence gelinip dinlenilebilecek en güzel yer diyebilirim. Yani herkese tavsiye ederim. Tabii dışarıdan gelenler de bekleriz de özellikle Malatya'dan bilmeyenler için burası muazzam bir yer arkadaşlar. Az önceki servis yapılacak yerde şurayı tarif etmiştim arkadaşlar. Şurayı göstermiştim. Bence 10 numara yer. Baya güzelmiş bura Halil ya.
Aynen.
Bak teyzem bile yavaş yavaş sallanıyor. Herhalde kızı veya gelini onu sallıyor arkadaşlar. Bence 10 numara bir yer yani. Bence süper bir yer yani. Serin. Arkadaşlar ben ilk defa geldim buraya. Yani muazzam bir yer diyebilirim sizlere. Herkesi de tavsiye ediyorum yani. Gelin, eğlenin. Etinizi pişirin. Şöyle kendime göstereyim. Baya derinmiş burası. Hemen hemen ıslanacak da şöyle kenardan kenardan geçeyim ben. Güzel. İnsanlar 10 numara arkadaşlar. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi burası Çınaraltı dinlenme tesisleri. Bence burası dinlenmek için süper bir yer arkadaşlar. 10 numara bir yer. Şöyle çevreyi de göstereyim sizlere. Hemen bu yol Kahramanmaraş, Tatlar ve Elbistan'a giden yol arkadaşlar. Bu abiler de burada güzel bir kendilerine yer beğenmişler. Hayırlı bayramlar teyze. Bence burası süper. Şöyle yüksekten de bir manzara alalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burası Çınaraltı. Merhaba abi, hayırlı bayramlar.
Sağ ol hocam, sağ ol.
Bu sene biraz kuraklık olduğundan dolayı suyu az ama çok serin bir yer arkadaşlar. Şuradan bakın. Şu duvarlardan su geliyor. Yani duvar dediğim sur kayalardan bayağı sular geliyor. Şurada ufak bir şelalesi mi var? Yoksa pınar mı, bir bakalım. Evet, bayağı güzelmiş arkadaşlar buralar. Herkese tavsiye ederim gelip en güzel dinlenilecek yerlerden bir tanesi. Gördüğünüz üzere kayaların içinden çıkıyor su. Hayırlı bayramlar. İnsanlar burada fotoğraf çekiyor. Görmüş olduğunuz üzere. Bakın arkadaşlar. Çınaraltı diyoruz ama gerçekten burası muazzam bir yer. Herkese tavsiye ederim. Herkes gelip burada güzelce etini pişirebilir. Dinlenebilir, kafasını dinleyebilir, yemeğini güzelce yiyebilir. Çok güzel bir yer arkadaşlar bence.
La diken mi? Ben
Burada herhalde buranın şeyi mi, sahipleri mi acaba, yoksa bir baraka var ama.
Git bana.
Muhtemelen de buranın sahipleridir yani. Şöyle bir içeriye göz atalım. Merhaba. Nasılsın? Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bence güzel bir yer ya. Ben beğendim. 10 numara bir yer yani. Şöyle dağlara doğru, ormana doğru çıkılabiliyor. Demek ki burası baya güzel. Bakın. Çınarların altında insanlar dinleniyor. Yemeklerini yiyorlar. Ve çok güzel bir yer. Gerçekten çok tarihi bir yer olmalı. Bakın arkadaşlar, karşıda tam. Karşıda şurada parmağımın ucunda göstermiş olduğum yerde sanki birileri duvar örmüş gibi arkadaşlar orası. Ve bu tarafta da sur kayalar var. Bakın. Dimdik arkadaşlar, çok dik. Ve manzarası muhteşem. 10 numara bir yer bence. Benim tahminim. Evet.
Bence çok hoş bir yer arkadaşlar. Hem çok serin, suyu çok soğuk ve gerçekten muazzam bir yer. Yani insanların eğlenebileceği, biraz kafa dinleyebileceği, kendini rahatlatabileceği en güzel yerlerden bir tanesi burası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yedik, içtik, eğlendik, biraz gezdik. Tabii kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.